Evet, ikinci testimizin çözümüyle birlikteyiz. Hemen başlayalım. Aşağıda bazı basit makinelere bağlanan yük ile yükü dengeleyen kuvvet değerleri bize verilmiş. Grafikteki değerlere göre verilen basit makinelerden hangileri çıkrık olabilir diye bana soruyor. Çıkrıkta kuvvet kazancının olduğunu varsayacakmışız. O zaman burada yükten daha küçük bir kuvvet değeri hangisinde varsa cevabımız odur. Bakalım hemen. Burada yükü turuncuyla kuvveti maviyle göstermiş. Mavinin daha kısa olması gerekiyor. Gitti, eşit vermiş. Bunda olabilir. Bunda maviyi büyük vermiş. Burada kuvvetten kayıp var. Gitti. O zaman yalnız R. Aşağıda bir çıkrık verilmiştir. K kolunun yerine daha uzun bir kol takılırsa aşağıdaki durumlardan hangisi gözlemlenir diye bana soruyor. Yani şuradaki K kolunu uzatıyorsun sen. Bakın bu kuvvet kolu değildir. Yani buradaki çıkrığın kolu değildir. Bu kuvvet kazancını değiştirmez. Çünkü benim dairesel hareketim ilk durumda da böyle gerçekleşecek. Buradaki kolu uzatsam da gene aynı şekilde gerçekleşecek. Yani dairesel hareketimin yarıçapında herhangi bir değişiklik olmaz. Yükü dengeleyen kuvvet değişmez. Evet, kuvvet kazancını etkilemez bu. Yükü dengeleyen kuvvet hayır, azalmaz. Kuvvet kazancı değişmez. Yol kaybı artar. Hayır, kuvvet kazancı değişmiyor zaten. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı. Aşağıda bir çıkrık kesiti verilmiştir. P yükü yukarıya doğru çekilince verilen silindirin dönme yönleri aşağıdakilerden hangisi gibi olur diye bana soruyor. Şimdi buradaki P yükü yukarıya doğru gidecek. Yukarıya doğru gidebilmesi için şöyle sarması gerekiyor ipi. O zaman buradaki K silindiri böyle döner. L silindirinin merkezi çakışık olduğu için o da aynı yönde dönecek. O zaman bunu bize veren B şıkkı. Aşağıda bir bisiklet verilmiştir. Bisiklette numaralandırılmış bölümlerden hangisinde çıkrık bulunmaktadır diye bana soruyor. Dairesel hareketi sen burada pedallarda yapıyorsun. Dolayısıyla burada çıkrık var. Yanda bir çıkrık verilmiştir. Kova kuyunun dibine atılarak su çekiliyor. T silindirinin yerine yarıçapı daha geniş bir silindir takılırsa çıkarımlardan hangileri yapılabilir diye bana soruyor. Yani şuradakinin yarıçapını sen arttırıyorsun. Tamam. Yani dairesel hareketimizin yarıçapı arttı. Kuvvet kolumuz arttı. Kuvvet kazancı artar. Evet. Kuvvet kolu arttığı için kazanç artar. Yapılan iş değişmez. Evet. Gene aynı işi yapıyorsun. Kuyudan suyu çıkartıyorsun ama daha az kuvvetle yapacaksın. Yol kazancı artar diyor. Kuvvet kazancın arttığı için yoldan kaybın artar. Gitti. Aşağıda P yükü ile F kuvvetinin dengede olduğu bir çıkrık kesiti bize verilmiş. Çıkrık silindirinin yarıçapı arttırılırsa F kuvvetinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diye bana soruyor. Yani şuradaki silindirin ben yarıçapını arttırıyorum. Yani yük kolunu arttırıyorum. Yük kolunu arttırırsam ben uygulamam gereken kuvvet de artacak. Dolayısıyla 60'tan büyük bir şey olacak. Bu da 80 Newton.
Aşağıda K ve L çıkrıklarına ait bazı bilgiler verilmiştir. K çıkrığının kuvvet kazancı daha fazla olduğuna göre soru işareti yerine hangileri getirilebilir diye bana soruyor. Şimdi buradaki kuvvet kazancı buradaki kuvvet kolu bölü yük kolu, yani çıkrık kolunu çıkrık silindirinin uzunluğuna böleceğim ben. Yani buradaki kuvvet kazancım benim 3. Bunun daha küçük olduğunu bana yukarıda söylüyor. O zaman buraya yazacağım sayı değeri 3'ten küçük yapacak kuvvet kazancını. 6 yazarsam 20 bölü 6 3'ten büyük oldu. 6'yı kullanamam. 7 yazarsam olabilir. Çünkü 7'nin 3 katı 21. 8 de olur. Çünkü 8'in 3 katı 24. O zaman şu ikisini yazabilirim. Bu ikisini yazdığımda kuvvet kazancı 3'ten küçük oluyor. Aşağıda verilen çıkrıkların hangisinde en fazla kuvvet kazancı elde edilebilir diye bana sormuş. Kuvvet kazancını kuvvet kolu bölü yük kolu belirler. Dolayısıyla buradaki oran hangisinde en fazla ona bakacağız. 10 bölü 5 buradaki kazanç 2. 9 bölü 3 kazanç 3. 12 bölü 6 kazanç 2. 8 bölü 2 kazanç 4. En fazla D şıkkında.